Çorum Valisi Ali Çalgan, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla kentteki basın mensuplarıyla bir araya geldi. Kentteki bir restoranda düzenlenen toplantıya Vali Yardımcısı Yeliz Mercan, Çorum Gazeteciler Cemiyet Başkanı Şevket Erzen, Çorum Basın Derneği Başkanı Erkan Karaca ve yerel ile ulusal medya temsilcileri katıldı. Çalgan toplantıda yaptığı konuşmada basın mensuplarının insanların haberleşme hürriyeti, haber alma hakkı gibi anayasal haklarını doğrudan ilgilendiren çok önemli bir mesleği sürdürdüğünü söyledi.
Çalışan Gazeteciler Gününüzü yürekten kutluyorum değerli arkadaşlar. Çok önemli bir işi yapıyorsunuz. Ee, çünkü basın, medya, e, anayasada e, düzenlenen çok önemli birkaç temel hakkı doğrudan ilgilendiren bir alan. Haberleşme hürriyetini, e, efendime söyleyeyim, e, fikir hürriyetini, e, toplanma, birlikte hareket etme hürriyetini doğrudan ilgilendiren, şimdi aklıma gelenler, doğrudan bu temel hakları ilgilendiren bir çalışma alanı, bir meslek. Onun için e, son derece kıymetli.
Çalgan, kamu olarak basında yer alan haberler üzerine çok kez harekete geçtiklerini, bu anlamda gazetecilerin birçok hayırlı işe vesile olduğunu kaydetti.
Bir dünya hayırlı işe vesile olduğunuzu kendiniz tanık olmuşsunuzdur. Benim şurada görev yapmaya başladığım süre henüz dört ayı doldurmadı. İşte üç, üç buçuk ay falan oldu. Ben yaptığınız haberlerle harekete geçtiğimiz birkaç tane iş söyleyebilirim.
Vali Çalgan, basın mensuplarının on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutladı.
Ben e, bu duygularla, bu düşüncelerle on Ocak e, Çalışan Gazeteciler Gününüzü kutluyorum. E, hepinize sağlık, huzur, mutluluk ve başarılar diliyorum.
Çorum Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Şevket Erzen de on Ocak'ın Çalışan Gazeteciler Günü'nün yanı sıra aynı zamanda İdareciler Günü olduğunu hatırlatarak Vali Çalgan'ın gününü kutladı.
on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü basın mensupları için bir dayanışma günü olarak düşünürüz biz. Ee, basın her dalda, yani gazetede, internet, sosyal medya, internet televizyonculuğu dallarında her dalda e, güzel işler yapan, emekler sarf eden arkadaşlarım var. <clears throat> Hepsine de ellerine sağlık. Ee, ve devlette uyumlu çalıştıklarını zaten şahidiyiz. Dolayısıyla e, bu, bu yönden bir sorunumuz yok. Daha güzel günlerde, daha güzel olacaklarda buluşmak dileğiyle size de Sayın Valim bu kahvaltı için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler dilerim.
Teşekkür ediyoruz.